Merhaba, Roblox konsolu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda kimse yok maalesef. Olsun. Sıkıntı yok. Kaleci olmaya çalışacağım. Bakalım efsanevi kurtarışlar gelecek mi? Ya kaleciye gerçekten dört mü verilir ya? Şu oyunda formalar düzelsin lütfen. Aa, kaleciyim ve dört geldi. Bir giyen kim? sekiz, altı, yedi. Forması gözükmüyor. Bizim takımda kim bir giyiyor? Bizim Yej diye biri rakipte bir giyiyor. Bakamıyorum. Olsun. Hadi bakalım.
Welcome back to another glorious Sunday here at Cobra Stadium, where we see yet another meeting of the Tornadoes and Cincinnati Spears. Last season, these two teams were on fire and have continued their excellent form.
Lan takım üç kişi. Ya abi. Ya adamlar on saniyede bir şut çekecek. Defans be. Helalsin. Lan at artık. Ya. Aa, tuttum lan. Tamam. Bu bizim takımda adam yok. Bu arada yerdim onu. Oğlum uzaklaştırsanıza. Attım. Abo abo. Yapma. Alayım. Alamadım. Aa, aldım. Ağla. Oğlum ben video kaydını açmamışım. Az önce güzel YouTube. Evet. YouTube. Allah'ım şansa bala. Şansa tuttum var ya. Aga o ne? Rövaşata mı çekecek? Defans be. Helal helal. Allahu Ekber. Bana kolay kolay atamazsınız oğlum. Oğlum arada sadece T M M diyor o kadar. Top nerede? Hangi ara oraya geldi be?
Kazma. Neymar vuracağım artık. Yemem oğlum ben. Hadi lan. Oğlum ya tuttu. Aha. Gol. Bo Hayır. Tuttum. Lan abi. Çok riskli. Uzaklaştır, uzaklaştır. Bekle. <laughs> Ya uzaklaştır. Maç bitecek. Kaybedeceğiz. Ya. Abi. <laughs> Aga maç bitti. Kaybettik. Kimin yüzünden acaba? Üç kişiyiz oğlum. Takımda üç kişiyiz. Üçüncü golü yiyeceğiz. Yemem. Zamana mı oynayayım, ne yapayım? Alın. Lan vur. Maçı kaybettik. Çok güzel. Bir maç daha girelim. Bakalım nasıl kaleci olacağım. Oğlum ya. Bakta kaldım. Lan bu pro kız yine mi rakipte? Of. Aa. <laughs> Ya. Oğlum böyle oynayayım mı lan? Yok. Ay helal takım. Helal. Oğlum Arda bizim çıkmış. Chat'i açmama gerek yok ama refleks olmuş be. Bu kız bana orta sahadan çakmış. Aga yapmayın. Abo. Şu ağlardan hiçbir şey gözükmüyor zaten. Yazmadan gelmeyin. Kaptırmayın da. Helal lan, yazdılar vallahi. Gelebilirsiniz, izin var. Bu kız bu sefer bana gol atamayacak. Önceki hatalarımı öğrendim. Ama paslaşırlarsa iş bozuk. O bu topun bize kalma ihtimali yok. Orada kaptırma sakın. Sakın. Aa. Duvar pas için birazcık riskli değil mi? Oğlum uzaklaştırın. Ya aga. Kaydı açıyordum ya. Chat'i açmayacağım bu sefer. Sövecekler çünkü. Evet. Sövdüler düşündüğüm gibi.
Oğlum ya videoyu kapatmayacağım. Az önce ondan gol yedik zaten. Orta sahadan yedik yani. Adam şuralardan şu etkinlik mücadelesi yazan yerden vurdu. Puh. Gol. Adam top beyinli. Ya Totti kartı var, ben de istiyorum. Bu oyuna galiba yeni sevinç gelecekmiş. <sighs> Aa, adam attı. Lan L M çıkmamış. Lan küfür etti. Neyse, kim bot lan? Oğlum videodayım diye o kadar şekilli şukullu kalecilik yapmıyorum. Kendini savunma çabam. Ya oğlum adam attı köşeye. Ya kendisi olsa kurtaracak sanki. Ve bunu söyleyen de arkadaşım ha. Onu sileceğim videonun sonunda. Adam var ya. Bir gol daha yersem bittik. Şans. Ben aldım. Tamam. Ne oluyor orada? Kaleye geç, kaleye geç. Oyun kasıyor. Ya. Oyun kastı. Evet arkadaşlar, videonun sonunda e, buraya videoyu kapatmam lazım. Çünkü bana bayağı sövdüler. Yani reset diyorlar, report atarım diyorlar. İçimden geçecekler. Vallahi hesabım ban yemesini istemiyorum. O kadar emek var. Bakın o kadar seksen iki level olmuşum. Ve yani baş, ö, önceki hesaplarımda hiç bu oyunu oynamadım. İlk defa bu kadar geliştim. Kendinize bakın. Hoşça kalın yani. Bu arada sonu otuz bir ile bitiyor. otuz otuz bir çaktırma ananas V C X'de.